Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizinle birlikte Nurullah. Bugün sizlere Game7 projesindeki güzel bir yeniliği anlatacağım. Credits Phase 2 dediğimiz Credits bölümünün ikinci bölümünü anlatacağım. Bu bölümde arkadaşlar biz burada maksimum kredi kazanmayı deneyeceğiz. Çünkü burada 3 tane 4 tane yöntem var kredi kazanmak için arkadaşlar. Birinci yöntem referans bölümü var. Burada referans davet ederek kazanabileceğiz. Mesela şurada refer friend bölümünde şuradaki linkimizi kopyalayacağız arkadaşlar. Şurada copy link kopyaladıktan sonra arkadaşlarımızla paylaşacağız. Gördüğünüz gibi şuradaki top reference bölümünde davet edilen kişiler ve kazanılan kredileri görüyorsunuz. Burada berrak bir şekilde görünmüş, yazılıyor. Yani ne kadar fazla burada arkadaşınızı davet ederseniz o kadar çok burada kredi kazanacaksınız arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi 5, 25, 50, 100 gibi burada artmaya devam ediyor. Burada kredi bölümünü gördüğünüz gibi arkadaşlar %20 oranda, yani biz 100 arkadaşım, 10 arkadaşımızı davet ettiğimiz zaman 100 kredi kazanıyoruz. Bunun gibi arkadaşlar burada şu linkimizle arkadaşlarımızı davet etmeye çalışacağız. İkinci bir nokta arkadaşlar, leaderboard bölümünde de burada en çok kredili insanlar yukarılarda verilmiş durumda ve buradaki kredilerine göre devam ediyordur arkadaşlar. Factions Leaderboard bölümünde de şu anki leaderboard yukarıda referanslarına göre kimin ne kadar insan davet ettiyse o kadar kazanmış kredilerine göre burada bir liste görüyoruz. Evet. Şuradaki ways dediğimiz yollar, ikinci bir yol arkadaşlar, Fable Burn Lootdrop bölümü. Şurada 500 kredi, bu 8 Aralık'ta bitecek arkadaşlar. Play tuşuna tıklıyoruz ve burada biz gerçekten güzel ödüller kazanma şansımız var. Şurada Get Started bölümüne tıklayıp şuradaki kredileri kazanmaya başlayabileceğiz. Şurada Get Start bölümüne tıkladıktan sonra biz buradaki bölümleri yapabileceğiz. Mesela Hit the Call Start bölümüne tıklayıp Confirm tuşuna tıkladıktan sonra biz buradaki görevleri yapıyoruz.
Ve şuradaki kredileri kazanıyoruz arkadaşlar. Evet, şurada da leaderboard bölümünde biz en çok kazanan ödülleri görebiliyoruz. Gerçekten güzel bir şey. Onun dışında arkadaşlar üçüncü bir bölüm var. Üçüncü bölüm arkadaşlar Boomland Drop bölümü. Boomland Drop bölümünde ise biz gerçekten bu da bir yöntem. Kredi kazanmayı play tuşuna tıklayıp buradaki görevleri yerine getirerek, yani onları yaparak biz burada 100 milyonluk Boombox'tan, yani bu ödülden faydalanabilirdik. Yani bu şu anlık bitmiş durumda. Evet arkadaşlar, şu anda aktif leaderboard bölümünde biz general dediğimiz, yani genel leaderboard'u görebiliyoruz. Bu leaderboard'daki listede kimin ne kadar point kazandığını görebiliyoruz. Loot drop bölümünde biz arkadaşlar ondan önceki ödülleri yerine getirerek biz buradaki şu anda gördüğünüz gibi Fableborn dediğimiz bölümü yaparak buradaki kredileri alabiliyoruz. Mesela Legendary Tier bölümünde %1 olandaki top bölümünde 400 bin havuz var ve gitgide bu artmaya devam edecek. Burada 600 bin, burada 1 milyon ve 2 milyona kadar ulaşıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel fırsat. Quest bölümünde arkadaşlar biz gelecekteki questler, yani ödülleri görebiliyoruz. Burada biz günlük questler yaparak da burada kazanma şansımız var. Mesela Daily Quest'e baktığımız zaman şurada View tuşuna tıklıyorum ve burada günlük ödüller yaparak da biz kredi alabiliyoruz. Mesela Likes a GAME7 X Bybit Post, yani Start tuşuna tıklayıp burada kredi alabiliyoruz ya da Confirm your trade on Arbitrum One ya da Explore dediğimiz gibi buradaki ödülleri, görevler yaparak biz burada gerçekten güzel şeyleri alabiliriz. Evet arkadaşlar, aklınıza soru varsa yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.